Evet sevgili canlar, selamlar. Beğeniler, yorumlar, abone olmayı unutmuyoruz. Alma verme dengemizi koruyoruz değil mi sevgili canlar? Sizin için burada bu kadar çalışıyorum. Sevgili Arzum, teşekkür ederim bu harika bileklerin için. Çok severek kullanıyorum. <laughs> Uğur getirsin inşallah. Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi sevgili canlar. <clears throat> Evet. Peki. Erilleriniz neden bu kadar korkuyor? Onu bir bakalım. Oo, desteği açıyoruz. Desteğin altında adalet <laughs> kartı geliyor. <laughs> Evet sevgili canlar. Bahsettiğim size yeni aldığım desteğiyle açılım yapacağım şimdi bakalım. Umarım. Evet, hadi bakalım gelsin niyetler, dualar. Okey, inşallah Rabbimizin izniyle en hakikatli kanalımıza sığınarak Rabbimizin izniyle bu okumanın hepiniz için bilmediklerinizi bilmenize niyet ediyorum. Belki yanlış anlaşmaların olduğu, anlamaların olduğu, o yanlış algıların, anlamaların da düzeltilmesine niyet ederek yerine yenileri ve doğrularıyla onları en doğru mesajlarınızı alarak belki bugüne kadar yanlış düşündüğünüz, yanlış bildiğiniz konularınız konusunda aydınlanmanıza niyet ederek size sevgili kolektifim, sizin adınıza böyle güzel güzel yepyeni bir deste, yepyeni enerjilerle size güzel hayırlı bir açılım yapmaya niyet ediyorum. Erilleriniz neden korkuyor? Bakalım Rabbimizin emriyle ilahi sistemimiz bize neleri verir? Onları bir öğrenelim. Bize verilen mesajları inşallah en hakikatli kanalımda 28.07.2022 tarihinin ve bu güzel önemli günü siz arkadaşlar bu günü önemsememiz sebebi 28 2 artı 8 10'dur ve tamamlanmadır. Tamamlanmanın aşamasında olandır. Ve 0 7 0 Allah seni seviyor. Bunu unutma. Daima seni seviyor, kolluyor ve gözetliyor. 7 numara da benden buna inandığında da kendini bana emanet ettiğinde bil ki sana mucize yaşatacağım ve 22 yılı ikiz ruhların kavuşma yılı. Tüm gruplar için. O yüzden önemsiyorum ve buradan bir kart gösterdi. Kılıç altılısı. Ay inanılır gibi değil. Demin neydi? Kupa 8'li vardı ya arkadaşlar. İşte alın bu. Kupa 8'de bu. Sizden böyle gitmişlerdi. Bu gidişlerinde istemeyerek gittikleri için yaşadıkları üzüntüydü. Eşittir kılıç altı.
Böyle istemeyerek sizden gittiler. İşte o gidişten sebep istemeyerek gittikleri için o kupa sekizliği yaşadılar. Demin bir önceki videoda kılıç kraliçesinde o yüzden beraberinde sevdiğini çok üzdü, çok beklettiği için hala ona gittiği gibi geri gelemediği için onu üzdüğü için o yüzden söylediklerin haklıydı diye kılıç kraliçesini verdi. Bakın kılıç altılısını veriyor. Kılıç altılısından çok korkuyormuş. Erillerinize yapıyoruz arkadaşlar. Ne diyoruz? Eriller, neden erilleriniz bu kadar korkuyor da erilleriniz size adım atamıyorlarmış? Birinci kart kılıç altılısı. Peki. Ne anlıyorlar eriller? Korkularınız nedir sizin giden eriller? Hani bu kadar sevdiğinizi hem sevip hem gelememenizin sebebi nedir? Değnek sekizli, kılıç altılı, değnek sekizli. Oh maşallah. Peki şöyle bir yayalım. Şu güzel kartlarımızla bir seçelim teker teker. Başka? Kader çarkı. Wow. Kader çarkı biliyorsunuz arkadaşlar en büyük anlamı şudur. Kadere müdahale edilmiştir kul tarafından ki bu 15 numaralar dışında başka hiçbir şey sökmez. İşte orada da ilahi mühür basmış, devreye girmiştir. İki tarafa ayırmıştır. Ve anlamı da şudur. Kadersel olan olayları anlatır. Kaderin yeniden yazılacağını anlatır. Ama ve lakin uzun süredir tamamlanmayı da anlatır. Ve aynı zamanda da der ki evet geç oldu, uzun oldu belki ama senin beklediğinden fazlasını da vereceğim der. Anlam. En büyük anlamlarından bir tanesi de budur. Peki bunu da alalım. Dünya. Wow. Muazzam kartlar geliyor arkadaşlar bu arada. Görüyorsunuz değil mi kartları? Şöyle daha net görürsünüz sanıyorum. Şöyle biraz daha yaklaştırırsak daha net göreceksiniz gibi. Nasıl? Daha iyi görüyorsunuz değil mi? Okey. Tamam. Evet, şimdi sevgili canlar, dedik ki erilleriniz neden korkuyorlar? Tamam. Şimdi bunu irdeliyoruz. Neden korkuyorlar? Bir bakalım bakalım neden korkuyorlarmış bu kadar. Sistemin verdiği kartlar doğrultusunda okuyalım bakalım. Ne veriyor sistem? Diyor ki kılıç altılısı, değnek sekizlisi, kader çarkı ve dünya kartı. Peki. Okey. Peki ilahi sistemimizden eriller neden bu kadar korkuyor?
Güç kartı. Halbuki korkmalarına gerek yok diyor sistem aslında bir. Kupa kralı. Ay pardon, şöyle dizeceğim. Kader çarkın altın kupa onlu denk geliyor. Bakar mısınız? İmparatoriçe ve dünya. Peki hadi bakalım. Önce bunu bir okuyalım bakalım. Buraya bir de bir açıklama kartı da alalım ki hani acaba burada size ne demek istiyorlar? Bir de ona bir bakalım sevgili canlar. Şimdi kılıç altılı neyi söyler? Der ki sevdiğini istemeyerek bırakıp gitmiştin. Evet. Ve sana ani ve hızlı gelen bir mesaj üzerine sen bu yola koyuldun. Fakat bu kadersel oldu. Yani ilahi der ki, bakar mısınız <laughs> arkadaşlar nasıl attı buraya? 3 tane birden attı buraya. Ve güç kartının üzerine attı. Maske, ay, ok. Bir önceki videolarda anlattığım özetliyor sistem burada. Bu mesaj bu mesaj aynı zamanda. Peki. Tamam, buraya 3 tane verdi. Okuyacağız ama bu arada da yıldız da gözüküyor. <laughs> Peki kılıç altılısı için istiyorum ben. Kılıç altılısında eriller ne anlıyor? Hani biz diyoruz ya gittiğin gibi geri geleceksinden ne anlıyorlarmış acaba? Çok merak ediyorum. Rabbimin izniyle ilahi sisteminden en hakikatli kanaldan en hakikatli kattan en hakikatli kanal aracılığıyla bana iletilmesine ve ben de size aracılık etmeye niyet ediyorum. Kılıç altılı olarak anladıkları nedir? Ne anlıyor eriller? Ev. Peki. Eriller böyle anlıyor. Sistem ne demek istiyor? Bir de sistemin cevabını al. Şimdi onlar ev, hane. Bir ev bir hane ile ilgili bir şeymiş. Sistem ne mesaj veriyor? Bakalım onlar öyle düşündükleri gibi doğru mu? Onaylayacak mı? Sabretmek. Ha, ben şimdi anladım burayı. Okey. Bu ikisini de buraya. Peki değnek sekizli de giden eriller. Sizi korkutan neydi? Sanıyorum bu değnek sekizliyle sevdiğinizden koparıldınız. Burada sizi korkutan bir şey duydunuz. Yani bir şey yazıldı, bir şey iletildi. İşte bu değnek sekizde aynı zamanda da sosyal medya iletişimini de gösterir. Yani belki size telefonla, mesajla, WhatsApp'tan vesaire hangi mecraları kullanıyorsanız kendi hikayenize göre düşünün. Öyle bir mesaj gelmiş sizin erilinize arkadaşlar. Fakat bu kadersel olmuş, sistem iletmiş bunu. Kimden? Üçüncü kişiden. Kupa kralı geldi yine. Ve kupa onlu var burada ve dünya kartı var.
Güç kartı var erilin arkasında. Bakın ne kadar güçlüymüş. Kupa kralı da çıkıyor. Kupa kralı da güçlü adamdır zaten. Peki eriller, giden eriller, değnek sekizliden neden korkuyorsunuz? Zeytin dalı uzatmak istiyorum ama korkuyorum diyorlar. Yani size bir mesaj yazacaklar ama korkuyorlar. Peki ilahi sistem değnek sekizliyle peki size ne anlatmak istiyor? Kelebek, değişim, dönüşüm, yenilenmeyi söylüyormuş sistem. Peki kader çarkı, eriller, gidenler ne anlıyorsunuz? Korkunuzu etkileyen bir durum var mı kader çarkı ile ilgili? Nedir? Siz ne anlıyorsunuz kader çarkından? Merak ediyorum diyorlar. Peki bakalım. Tabii neyi merak ettiklerini ben çok iyi biliyorum. Düşündüğüm şey mi? Ona kart çekeyim. <laughs> Evet, onu alacağım buraya. Ve bu arada kadersel ve kadersel iki kader çarkı birden denk geliyor arkadaşlar yalnız. Bakın mukadderat da kaderselliği ilahi katın emriyle olduğunu söyler. Yani bu yardımcı açıklama destesi olsa da kader çarkını eşitliyor. Onun onaylıyor yani. Kadersel oldu bu olay. Kaderi olarak oldu. Kaderde yazılı olduğu için oldu. Allah'ın ol demesiyle oldu demek istiyor. Peki. Kader çarkının üzerine mukadderat geldi. Şimdi bakın sistem ne diyor? Erilleriniz de anlıyor. Onlar merak ediyor. Sistem de diyor ki bunun kadersel olduğunu anla diyor. Onlar başka bir şey düşünüyorlarmış demek ki. Peki dünya kartıyla bakalım. Dünya kartı. Önce eriller dünya kartıyla ne anlıyorsunuz? Korkunuza eşlik eden bir durum var mı? Bağlantısı var mı? Romantizm. Dünya kartıyla romantizmi bağdaştırdılar. <laughs> Bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Peki ilahi sistem aslında dünya kartıyla size ne demek istemiş? Siz romantizmi anlamışsınız ama bakalım ilahi sistem ne demek istemiş? Hayat ağacı. Bakın şimdi yine ikinci çakra ve tutkuyu çalıştırırken sizinkiler ilahi sistemde diyor ki 21 numara merkezine gel, köklü sağlam ilişkiler kuracaksın demiş. Ne kadar yanlış anlıyorlar rehberlikleri, görüyorsunuz değil mi? Sezgilerini bile doğru algılayamıyorlar. Peki buraya zaten attı. Eriller neden korkuyorsunuz diye mi sormuştum burada? Hatırlamıyorum vallahi arkadaşlar neydi? Başa sararsanız siz artık ona bakacaksınız. Şu an hakikaten hatırlamıyorum. Anda gittiğimiz için ne dedim o sorulara? Eril siz neden bu kadar korkuyorsunuz dediğimde mi güç kartının üzerine kendi fırlatmıştı? Öyle miydi? Başka bir sorumu sordum, onu bilmiyorum. Onu bir hatırlatın, yazın bana arkadaşlar. Videoyu izleyince göreceğiz. Bir sonraki videoda da inşallah ona değiniriz. Peki. O zaman ilahi, bunu eril olarak erillerin korkusu üzerine sorduğumu sanıyorum. Doğru hatırladıysam. O zaman bunun üzerine bir de sistemin mesajını ben alayım. Bakalım ilahi sistem, onlar böyle anlamışken ilahi sistem ne söylemek istemiş onlara.
Mutluluk vaat etmiş sistem. Peki. O gün bugündür bunu vaat ediyor. <laughs> Zaten hala gelemedikleri için hala kavuşamadınız. Yaşayamıyorsunuz. Boş yere para beşli yaşanıyor. Yazık yani. Hakikaten yazık. Çok sert uyanışlar olacak arkadaşlar. Çok sert bitişler olacak. Çok sert başlangıçlar olacak. Öyle büyük yanlış anlamalar ortaya çıkacak ki, öyle yanlış kararlarda, illüzyonlarda olduğunu anlayacak ki erilleriniz. Bugün söylüyorum işte burada. Hep birlikte göreceğiz Rabbin izniyle. Kupa kralıyla eriller ne anlıyorlarmış? Yani kendilerini neden kupa kralı olarak ifade ediyorlar? Ya da kupa kralıyla kendini mi eşleştiriyorlar? Başka bir erili mi eşleştiriyorlar? Kupa kralıyla ne anlatmak istiyorlar bize? Ya da kendileri ne anlıyormuş? Çaba. Ulaşmak istediği amaç uğrunda uğraş ve çabaya girmek, çok çalışmak, emek vermek, inançları uğrunda mücadele etmek diyor. Peki buradaki inancı nedir? Ben bir de onu alayım. Neye inanarak, neyin uğrunda o çabayı veriyorsun? Bu arada sistem bu bilgiyi veriyor. Hani diyor ki ulaşmak istediğin amacın, çaban, uğraşın, hayalin neyse o uğurda çalış, o uğurda çaba ver. Hani ben bunu bilgeliğini de sana ruhsal, dünyasal veriyorum. Sen yeter ki o inancın uğrunda mücadele et. Bakın son cümlesi. Uğraşın, bakın cümlelere. Uğraşın uğrunda mücadele etmekten vazgeçme, ruhsal bilgelik kartıdır bu. Ruhsal bilgeliğin verildiği. Yani bu ilahisel olarak çaba, bakın kartın adı çabadır. Çaba ver demiş. Peki sen ne anladın? Kupa kralı. Giden erilleriniz ne anlamış? Alyans, evlilik anlamışlar. Ne alaka? Sistem inançların, hayallerin uğrunda çalış demiş. Ulaşmak istediğin neyse, yani sen bana bir şey için dua ettin demiş. Tamam, kabul ediyorum demiş. Sen o uğurda yeter ki çabaya gir. Ben sana vereceğim. Çünkü bir önceki kart da mutlulukla sistem kartı onayladı zaten. Burada da alyans demişler. Bir evlilikten bahsediyorlar. Peki bu evlilik kimin, neyin evliliği? Bir de ona bir kart alalım bakalım. Savrulmak. Yani ilahi dişilinizle olan evlilik mi? Onun evliliği mi? Neyden bahsediyorsunuz burada? Gece gündüz tabii ki ondan bahsediyoruz diyorlar. Ne kadar büyük illüzyondalar arkadaşlar. Bas bas bağırdığım, aylardır anlattığım konu. Peki kupa, ha bir dakika, sistemin burada cevabı neydi? Sistem ne diyordu? Ben bilgi verdim dedi. Ben çaban uğrunda çalış dedim. Onlar alyans anlamışlar. Peki. Tamam. Kupa onlu olarak ne anlıyorsun? Araba.
Ne demek istiyorsun arabayla? Bir daha söyle bakayım. Tapınak. Peki sistem ne demiş size? Siz ne anlamışsınız? Sistem ne demiş? Affetmek. Sizin yani kılıç kraliçesi olarak biri burada dinleyen ilahi, hakikatli ilahi dişilden bahsediyorum. Bu dişil, bu ilahi erilin partneri. Ve bu dişil, o dişile burada çabaya girersen o seni affedecek demiş sistem ta en başından beri. Evlilik kuponluyu da vaat etmiş bu arada. Yani o seni araba var yine eyleme geç. O senin ilahi kutsal ruh eşin. O seni affedecek. Peki İmparatoriçe kime geldi? Neye geldi? Kim için İmparatoriçeyi kullanıyorsun? Güneşim benim o diyor. Sizi kastediyorlar. Peki. İlahi dişilin için kastettim. Ben biliyorum tabii siz, hani sizin tam anlamanız için soruyorum arkadaşlar. Evet. Size acayip bir tutku geliştiriyorlar. Bakın tutku. Bir önceki bilgilendirme videolarında da tutku 15 numara geldi biliyorsunuz. Orada tutku için geldi o. Bir de kendi kendinin 15 numarasından kurtuluş. Peki İmparatoriçe ile Aziz Allah. Sen bilirsin Rabbim. Sen ne eylersen güzel eylersin Mevlam. Sistem ne demiş? Çekiyorum. Devam edeceğim.